Ayrılığın üzerinden 15 gün geçmeden Mert Ramazan Demir yine çapkınlık gecesinde. Yakışıklı oyuncunun ayrılık acısı kısa mı sürdü? Mert Ramazan Demir'e Afra Saraçoğlu'nu unutturan Esmer Güzel kim?
Mert Bey, yanınızdaki hanımefendiyi sorsaydık.
Merhabalar, çok kısa sizi tanıyabilir miyiz? Mert Bey'le birlikte çıktınız, aynı arabaya binecektiniz. Bizi gördükten sonra aynı araca binmediniz.